Merhaba, ben Elif. Fellow programına başvuran ve ikinci aşamaya geçmeye hak kazanan yedi bin dokuz yüz yetmiş üç öğrenciden biri de benim. Kim bilir, belki de bu senenin yeni fellowlarından biriyim. Sizinle hikayem tam olarak burada başlıyor. Ama beni daha iyi tanıyabilmeniz için biraz daha başlara inmek istiyorum. Sana bir şey sorabilir miyim diye etrafta dolaşan, evet yanıtını alır almaz hikayelerini anlatan, şarkılar söyleyen ama bunların yarısından çoğunu hayal gücüyle harmanlayan bir insandım. E böyle olunca çevre tarafından ilk başlarda çok sevildim. Soru sormayı hep sevdim. Ama kimi zaman onları bunalttığımı da söylemeliyim. Zaman geçtikçe, insanları sıkmaya başladığını fark ettikçe kimilerimiz sorularından vazgeçiyor. Kimilerimiz ise yanıtlarını kendi bulmaya çalışıyor. Ben ikinci kısımdan biri oldum. İnsanlara hayallerimi anlatmak, sorularımı sormak istiyordum. Ama biraz da onların benim hayallerimi kısıtlamasına, sorularımı kısıtlamasına izin vermek yerine hayallerimi ve sorularımı kimlerle paylaşacağımı kısıtlamayı seçtim. Bu yüzden genelde tek başıma kaldığım zamanlar oldu. Günlük tuttum, yazılar yazdım, denemeler, hikayeler, öyküler. Bunların hepsini kendime sakladım. Paylaşmak istediğim kişiler oldu. Hocalarımla, öğretmenlerimle, çevremdeki insanlarla bunları paylaştığım zamanlar da oldu. Takdir gördükçe, beğenildikçe daha da heveslendim. Kimi zaman eleştirildikçe bozguna uğramış gibi hissettiğim dönemler de oldu. Ama yine de vazgeçmedim. Çünkü bir yerde motivasyon sebebinizden öte sürekliliğiniz de önemliydi bence. Benim en büyük motivasyonum hayallerim oldu. Çevrenizdeki insanlar size ne derse desinler, en önemlisi sizin ne istediğiniz. Bunun için on üç yaşında evden ayrıldım. Yani yatılı okula gittim. Bu süreçte kendimi daha iyi tanıdığımı fark ettim. Böyle bir yöntem seçmiştim kendime. Herkesin sorunlarıyla, hikayesiyle baş etme yöntemi çok farklı. Kimilerimiz hayatın peşinden sürüklenir. Kimilerimiz ise hayatı peşinden sürükler. Ben hayatı peşinden sürüklemek isteyenlerdenim. O yüzden Girişimcilik Vakfı Fellow adaylarından biriyim. Vakıfta görüşmek üzere.